Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben geldim. Aa, göremiyor musunuz? İşte buradayım. Nasılsınız bakalım? Bugün yine sizlere küçük bir masal anlatacağım. Evet, herkes hazırsa başlayabiliriz. Bir varmış, bir yokmuş. Bir kaplumbağacık varmış. Ama bu kaplumbağacık kendini çok beğeniyormuş. Hep ormanda tek başına kendi kendine dolaşırmış. Arkadaşlık kabul etmezmiş. Fakat bir gün, yağmurlu bir günde ayağı küçük bir dala çarpmış ve ters dönmüş. Ne yaptıysa, ne ettiyse bir türlü düzelememiş. Etraftan geçen küçük serçe yardım etmek için koşmuş. Ama kaplumbağa o kadar kibirliymiş ki yardımı kabul etmemiş. Serçe yavaş yavaş uzaklaşmış. Ardından oradan geçen tavşan kaplumbağanın bu zor halini görünce hemen yardım etmek istemiş. Fakat kaplumbağa bırakın yardım teklifini, tavşan kardeşi tersleyip uzaklaştırmış. Ben güçlü bir kaplumbağayım demiş. Aradan bir süre geçtikten sonra kaplumbağa iyicene yorulmuş. Artık ne yapacağını bilemediği için çaresizce yardım beklemiş. O sırada oradan tekrar dönen tavşanı görmüş. Tavşan kardeş, hadi bana yardım etmek ister misin? Demiş. Tavşan biraz üzgün bir şekilde, evet, yardım etmek isterim. Fakat az önce de sana söylemiştim. Yardım etme konusunda beni terslemiştin demiş. Kaplumbağa bu hareketi karşısında çok utanmış ve tavşandan, evet, özür dilerim tavşan kardeş, ne yaptığımı o an bilemedim, lütfen yardım et demiş. Tavşan kardeş zorla onu ters çevirmeye, düzeltmeye çalışmış ancak tek başına başarılı olamamış. Arkasından gelen serçeyi de görünce, hah demiş, serçe de bize yardım edebilir. Bu durumda kaplumbağa kardeş seni düzeltebiliriz demiş.
Serce o kadar iyi kalpli bir kuşmuş ki hemen gelmiş kaplumbağaya yardım etmiş. O günden sonra kaplumbağa kardeş kimseyi terslememiş ve çok güzel bir arkadaşlık kurmuş. Ormandaki herkesle çok iyi anlaşmış. Demek ki arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Sadece zor duruma düştüğümüzde bu durumu anlamamak lazım. Her zaman arkadaşlarımızla iyi geçinip kibirli olmamak lazım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.